Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda sizlerle virgül, noktalı virgül, nokta ve iki nokta işaretlerini görmüştük. Bu videomuzda ise soru işareti, ünlem işareti, 3 nokta, yay ayraç, köşeli ayraç, kısa çizgi ve uzun çizgiyi anlatıp videomuzu inşallah tamamlayacağız. Zaman kaybetmeden hemen soru işaretiyle başlayalım istiyorum. Soru işareti, soru eki veya soru sözü bulunan cümleler eğer soru anlamı taşıyorlarsa bunların sonuna kullanılan bir noktalama işaretidir. Arkadaşlar şurada eğer soru anlamı taşıyorlarsa özellikle belirtmek istiyorum bunu. Çünkü bu unsurları alan her cümle her zaman soru anlamı taşıyacak diye bir kural yok. Bugün Ahmet Bey'i gördünüz mü? Bu cümleyi okuduğumuzda cümlenin bize soru sorduğu çok belli. Soru cümlesi cevap gerektiren cümle demektir arkadaşlar. O zaman sonuna soru işareti. Okul müdürü nereye gitti? Evet, bir soru. Cevap istiyor sizden. Sonuna soru işareti. Hangi bölümden mezun olmuştunuz? Bu da bir soru. Şu bölümden bu bölümden diye cevap vermemiz gerekmekte. O zaman sonuna soru işaretini kullanırım. Arkadaşlar illa soru anlamı mı, mi, ne zaman, nasıl, nereye, ne kadar gibi soru sözcükleriyle sağlanmaz. Size hiçbir soru sözcüğü kullanılmadan da soru sorabilirler. Gişedeki memur adınız, soyadınız şeklinde size sorular sormuş. O zaman bu ifadelerin de sonuna soru işareti kullanmamız gerekmez mi? Tabii ki gerekir arkadaşlar. Bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle karşılaşılan yer, tarih ve benzeri durumlar için yay ayraç içerisinde soru işareti kullanmak gerekir. Hemen şurada bir ek bilgi verelim. Soru işareti aynı nokta gibi, aynı ünlem işareti gibi cümle bitiren bir noktalama işaretidir. Soru işaretinden sonra arkadaşlar büyük harfle başlamak gerekmekte. Ancak burada soru işareti soru anlamıyla kullanılmıyor. Soru işareti burada bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle karşılaşılan durumlar için kullanılıyor. Ve farkındaysanız yay ayraç içerisinde kullanılmak zorunda. Şeyhi soru işareti 1431 edebiyatımızın en önemli şairlerinden biridir derken Şeyhi'nin doğum tarihi bilinmediği için onun yerine soru işareti kullanmak gerekmekte. Fuzuli 1496 yılında doğmuştur derken ise arkadaşlar 1496 kesin olmayan bir bilgi olduğu için yanına yay ayraç içerisinde soru işareti kullanırız. Bu kadar zor bir sınavı yarım saatte bitirmiş derken ise şu durum şüpheyle karşılaşılan bir durumdur. O zaman ben yay ayracımı açarım ve içerisine soru işaretini kullanırım. Aman ha dikkat gençler, soru eki veya soru sözcüğü bulunan her cümle soru cümlesi demek değildir. Nasıl hocam? Arkadaşlar biraz önce ne demiştik size? Soru cümlesi sizden cevap bekleyen cümle demektir. Eğer içinde soru sözcüğü olsa dahi cümle bizden cevap beklemiyorsa biz ona soru cümlesi diyebilir miyiz? Hayır. Sonuna soru işareti kullanabilir miyiz? Tabii ki hayır. Neden gelmediğini bize söylemedi.
Neden var? Evet, bir soru sözcüğü ancak cümle bir soru cümlesi değil, cevap beklenen bir ifade değil. Hangi konuları çalışacağını bilmiyordu. Yine hangi var ama soru cümlesi değil. Akşam oldu mu içime bir hüzün çöker derken arkadaşlar şurada soru edatımı görüyorum. Ancak soru edatı burada soru anlamında kullanılmamış. Peki hangi anlamda kullanılmış arkadaşlar? Inca, ince, zarf fiil ekinin göreviyle kullanılmış. Akşam olunca içime bir hüzün çöker. Burada da cümlede soru anlamı olmadığı için sonuna nokta kullandım. Güzel mi güzel bir evi vardı derken yine mi soru edatıdır. Ancak bu cümlede pekiştirme yapma göreviyle kullanılmış. Yani cümle bir soru cümlesi değil, sonuna noktayı kullanıyorum. Soru ifadesi taşıyan sıralı bağlı cümlelerde soru işareti en sona kullanılır. Okuldan çıkınca eve mi gidelim, sinemaya mı? Arkadaşlar burada sıralı bir cümle görmekteyim. İki cümle birbirinden virgülle ayrılmış. Bakın birinci bölüme soru işareti kullanamam. Sebep çünkü şurası küçük harfle başlamış. Soru işareti cümle bitiren bir noktalama işareti demiştik ve soru işaretinden sonra büyük harfle başlanması gerekirdi. Burada küçük harfle başladığına göre buraya virgül kullanmam gerekir. Peki soru işaretini nereye kullanacağım? Sinemaya mı demiş ve burada da bir soru olduğu için buraya kullanıyorum. Çok yakınlardan mı bu sesler, çok uzaklardan mı? İki tane soru var. Bu iki soru birbirinden virgülle ayrılmış. O zaman ikincisinin sonuna soru işaretini kullanırım. Gençler buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bazı soru cümleleri cevap alma beklentisinde olan soru cümleleri değildir. Bunların zaten cevabı kendi içerisinde. Biz bunlara ne diyormuşuz? Sözde soru cümleleri. Her ne kadar sözde soru cümleleri olsalar da, cevabı içinde olsa da arkadaşlar biz bunları soru cümlesiymiş gibi değerlendirip sonuna soru işareti koymak zorundayız. Bu güzel şiirleri okuyup da beğenmemek mümkün mü? Bu cümleyi kuran birisi aslında beğenmemek mümkün değil anlamını da zaten cümlenin içerisinde vermiş. Fark etmez. Kalıp bir soru kalıbı, o zaman sonuna soru işareti kullanıyorum. Sizinle sinemaya gelmeyi nasıl istemem? Çok belli değil mi arkadaşlar? Burada isterim anlamı zaten öne çıkıyor. Evet çıkabilir ama bir soru kalıbı var. Sonuna soru işaretini kullanıyorum. Geldik bir diğer noktalama işaretimize, ünlem işareti. Nerede kullanılır? Sevinç, kıvanç, korku, şaşkınlık gibi duyguları anlatan cümlelerde kullanılır. Ne kadar büyük bir bina derken sanırım biraz şaşırmış. Sen fazla oldun artık derken ise arkadaşlar kızgın birisini görmekteyim ben burada. Hava ne kadar da sıcak, vah vah, aşk olsun, ne kadar akıllı adamlar var ifadeleri de sonuna ünlem işareti kullanılması gereken ifadeler.
Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra da ünlem işareti kullanılır. Ordular derken bir seslenme var. Sonuna ünlemi kullanıyorum. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri derken arkadaşlar yine bir seslenme var. Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle, seslenmiş, ünlemi hemen kullan. Komşular yetişin derken arkadaşlar her iki ifadede seslenme ifadeleridir. Sonuna ünlem kullanmak gerekir. Cümlede alay, kinaye ve küçümseme anlamı katmak için dikkat, yay ayraç içerisinde ünlem işareti kullanılır. Arkadaşlar eğer yay ayraç içerisinde ünlem görüyorsanız söylenen sözün tam tersi kastediliyor demektir, haberiniz olsun. Çok aklı başında bir genç adamdır derken buraya yay ayraç açıp ünlem kullanırsanız bunun çok aklı başında olmayan bir genç olduğu anlamı çıkar. Çok düşüncelisin, teşekkür ederim. Hayır, düşünceli değilsin, bak bundan anlıyorum. Canı istese ödevini kısa sürede yaparmış ama canı istemiyormuş. Hadi canım oradan. Arkadaşlar burada eğer yay ayraç içerisinde ünlem işareti var ise o zaman sen bu cümlenin lütfen tam tersini anla. Çok dikkat etmemiz gereken bir kural daha. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra da kullanılabilir. Cümlenin sonuna da kullanılabilir. Hey beni dinlesene derken bakın buraya ünlem kullanırsam ünlem işareti aynı soru ve nokta işaretleri gibi arkadaşlar cümle bitiren bir işarettir. Ünlemden sonra büyük harfle başlamanız gerekmekte. Eğer küçük harfle başlanmışsa orada dikkat etmeniz gereken bir durum var. Demek ki hey'den sonra virgül kullanıyorum. Burada ünlem vardı. Bunun işaretini işte cümlenin sonuna koyacağım. Eyvah şimdi yandık derken arkadaşlar şimdinin şeysi büyük yazılmış. O zaman bu ünlem ifadesinin sonuna ünlem işaretini kullandım. Şimdi yandığın sonuna da noktayı kullandım. Demek ki şu ifade arkadaşlar şu şekilde de yazılabilirmiş. Hey beni dinlesene. Buraya da noktayı koyarım ve bu da doğru bir kullanım olur. Bu da doğru bir kullanım olacaktır. Geldik 3 nokta işaretine. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna kullanılır arkadaşlar. Anlatım olarak tamamlanmamış cümle ne demektir? Yüklemi söylenmemiş cümle demektir. Öyküleriyle tanınan sanatçıdan sıra dışı bir roman okuyoruz diyecekti sanırım ama söylemedi bunu. Ne yaptık arkadaşlar? Sonuna 3 nokta koyduk ve yüklemi bu cümleyi okuyan kişi kendisi yerleştirdi. Kaba sayıldığı için veya başka sebepten dolayı açıkça yazılmayan ifadelerin sonuna 3 nokta kullanılır. Kılavuzu karga olanın burnu B, aman hocam dur, nokta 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 tan çıkmaz derken arkadaşlar kaba bir ifade. O zaman sonuna düzeltiyorum, ifadede söylemek istemediğim yere 3 nokta kullanıyorum. Gizlice A şehrine gitmiş derken arkadaşlar Ben söylemek istemiyorum. Şehrin adını gizli tutmak istiyorum. O zaman şehrin ilk harfini yazdım ve 3 noktayı kullandım. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konur. Derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı. Bakın başında ve başında ve sonunda 3 nokta var. Tarık Buğra'dan alıntılanmış bir cümle var arkadaşlar. Bu ne demektir? Bu cümlenin evveli var, bu cümlenin sonrası var anlamına gelmekte. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek ya da ifadeye güç katmak için arkadaşlar 3 noktayı kullanabilirsiniz. Sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz derken bakın burada ifadeye güç kazandırmak istedim ve olsundan sonra evet yüklem var hocam var, ben de gördüm ama ne yaptım? Güç kazandırmak için ifadeye 3 noktayı kullandım. Artık sen düşün. Bak düşün, demek ki düşünmen gereken bir şeyler var. Yani bunun geri kalanını sen hesap et. Bundan sonra sana yardım etmeyeceğim. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için de 3 nokta kullanılır. Hemen okuyalım ifademizi. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onu kıyafetlerinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be. Evet, ünlem ve seslenmelerde şu an ne yaptık arkadaşlar? Anlatımı pekiştirdik. Ben şuraya 3 nokta koydum. Ve özellikle şu işarete dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu işaret ünlemin gücünü artıran, pekiştiren bir işarettir. Bu son dönemde ortaya çıktı. Tabii ÖSYM bunu sordu, hem sizleri hem bizi şaşırttı. Evet, ünlem ve soru işaretinden sonra 3 nokta yerine 2 nokta kullanılması yeterlidir. Bakın ünlem var, sonuna 2 nokta. Soru işareti var, sonuna 2 nokta kullanmam yeterli. Yani bunu şöyle yapmıyoruz arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplar için kullanılır. Burada ne arıyorsun? Boynunu büktü, cevap yok. Cevap versene be adam. Evet, yine cevap yok. İşte bu cevap olmayan kısımlar için arkadaşlar 3 noktayı kullanıyoruz. 3 nokta yerine 2 veya daha fazla nokta kullanılmaz. Haberiniz olsun. Geldik yay ayraca. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için arkadaşlar yay ayraç kullanılır. Yay ayraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımların sonuna uygun noktalama işareti kullanılması gerekir. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Ara sözden bahsetmiyoruz. Ara söz kendisinin ara söz cümleden ya iki virgülle ya da iki kısa çizgiyle ayrılırdı, hatırlayın. Burada bahsettiğimiz şey cümlenin dışında kalan ek bilgiler. Anadolu kentlerini, köylerini. Şimdi bu cümlenin dışında bana ek bir bilgi verecek. Köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Arkadaşlar ben bu ek bilgiyi yay ayraç içerisinde almak zorundayım. Ve burada bir cümle var farkındaysanız. Bunun da sonuna gerekli noktalama işareti her neyse onu kullanmak zorundayım.
Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılmak zorundadır. Bakın Yunus Emre'nin, şimdi Yunus Emre'nin doğum tarihini, bu bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Yay ayraçtan sonra gelmez bu nin eki. Eğer böyle yazarsanız yanlış yazmış olursunuz. Hemen yay ayraçtan önce getirilmesi gereken eki getireceksiniz. İmek fiilinin ek fiil, bakın imek fiille ilgili ek bir bilgi verdi bana. İşte burada şu eki sakın ola buradan sonraya getirmeyeceksiniz. Yay ayraçtan önce getirmek zorundasınız. Tiyatro eserlerinde, senaryolarda konuşanın hareketlerini göstermek, durumu açıklamak için arkadaşlar ne yaparız? Yay ayraç içerisinde bu ifadeleri yerleştiririz. İhtiyar yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Ne oluyor beyefendi? Arkadaşlar demek ki ne oluyor beyefendi sözünü söylemeden önce ne yapması lazımmış bu kahramanımızın? Yavaş yavaş kahramana, kaymakama yaklaşması gerekmekteymiş. İşte bu ek bilgiyi yay ayraç içerisinde veriyoruz. Alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı veya künye bilgilerini göstermek için yay ayraç kullanılır. Bir insanı sevmekle başlar her şey demiş kim? Sait Faik Abasıyanık. Bunun, şu cümlenin Sait Faik'e ait olduğunu göstermek için hemen yanına yay ayraç açıp ismini yazmam yeterlidir. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin. Mehmet Akif Ersoy'un arkadaşlar Bülbül şiirinden alınmış olan bir bölüm. Ne yaptım ben bu şiirin kime ait olduğunu göstermek için yay ayracımı açtım ve içine şairin adını yazdım. Evet, biraz önce bunları anlatmıştık. Bir söze alay, kinaye ve küçümseme anlamı kazandırmak için yay ayraç içerisinde ünlem, bir bilginin şüpheyle karşılandığını veya kesin olmadığını göstermek için yay ayraç içerisinde soru işareti kullanmaktayız. Bir de arkadaşlar kapama ayracı diye bir ayracımız var. Bu da maddeleri göstermek için kullanılır. Bakın A maddesi, hemen kapama ayracı kullanıyorum. Bu yay ayraç değil, kapama ayracı arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Geldik şimdi yay ayracın bir büyüğüne, yani köşeli ayraca. Eğer ayraç içinde ayraç kullanılması gereken bir durum var ise arkadaşlar yay ayraçtan önce köşeli ayracı kullanıyoruz. Halikarnas balıkçısı en güzel eserlerini Bodrum'da yazmıştır. Bu benim esas cümlem. Şimdi ben bu esas cümlenin içerisinde bir ek bilgi vermek istiyorum. Halikarnas balıkçısının esas adı neymiş? Cevat Şakir Kabaağaçlı. Ancak bir de bu parantezin içerisinde Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın hangi yılda doğduğunu ve hangi yılda öldüğü bilgisini vermek istiyorum. Yani yay ayraç içerisinde bir yay ayraç daha kullanmam gerekiyor. İşte bu durumda gençler ne yapıyoruz? Dıştakini köşeli ayraç, içeridekini ise yay ayraç olarak kullanıyoruz.
Metin aktarmalarında, çevirilerde, alıntılarda çalışmayı yapanın eklediği sözler için köşeli ayraç kullanılır. Arkadaşlar şurada biraz sonra size okuyacağım metin Orhun kitabelerinden alınmış olan bir parça. Tabi Orhun kitabeleri arkadaşlar 8. yüzyılda dikilmiş olan kitabeler ancak çok çok uzun yıllar sonra bulunmuşlar ve tabi doğada rüzgara, yağmura maruz kaldıkları için ister istemez üzerindeki yazılar silinmiş. İşte bu kitabeleri okuyan kişiler kitabelerde yazılanların tamamını okuyamamışlar ve bazı bölümlerini kendileri eklemek durumunda kalmışlar. Babam Kaan öldüğünde küçük kardeşim Kültegin Y, işte buradan sonrası silinmiş. O zaman bu çeviriyi, aktarmayı yapan yazar ne yapacak? Onu bağlama yani anlama uygun olarak tamamlayacak. Demek ki 7 yaşında kaldı şeklinde devam edebileceğini düşünmüş. İşte bu kendi eklediği bölümü köşeli ayraç içerisinde göstermesi gerekmekte. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için de köşeli ayraç kullanılır. Şurada bir kitap künyesi görüyorum. Reşat Nuri Çalıkuşu, Dersaadet arkadaşlar. Burada bir ek bilgi veriyorum. Reşat Nuri'nin soy ismini bunu köşeli ayraç içerisinde gösterebilirim. Evet, şimdi geldik gençler kısa çizgiye. Birinci özelliğimiz satır sonuna sığmayan kelimeler bölünürken satırın sonuna kullanılır. Şurayı satırın sonu olarak değerlendirelim. Soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem derken. Bakın satırın sonuna geldim. Buraya kısa çizgimi kullanırım. Sonra bir diğer satırdan kaldığım yerden devam ederim. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey ne satırın sonunda ne de bir diğer satırın başında tek başına bir harf bırakılmaz. Bu kurala aykırıdır. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için de kısa çizgi kullanabilirsiniz. Küçük bir sürü köye giren geniş yolun ağzında durmuştu derken arkadaşlar. Şimdi bu sürüyle ilgili bir ara söz kullanmış. Dört inekle birkaç koyun. Bakın ara sözler ana cümleden iki kısa çizgiyle ayrılabilir. Tabi burada bir önceki videodan hatırlayacaksınız. Biz virgül de kullanabilirdik ara sözün hem başında hem de sonunda. Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır. Bakın durak kelimesi arkadaşlar. Kökümüz durmak, ekimiz ak. İşte kök ve eki birbirinden ben kısa çizgiyle ayırabiliyorum. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Mesela dur ifadesi. Dur ifadesinin fiil olduğunu belirtmeniz için sonuna bu şekilde bir kısa çizgi kullanmanız yeterli. Arkadaşlar mastar eki olan, yani fiillerin bir kelimenin fiil olduğunu gösteren mekmak eki yazıda kullanılmaz. Kısa çizgiyle ifade edilir. Şöyle bir ifade gördüğünüzde bir fiille muhatapsınız demektir. Heceleri göstermek için kullanılır. Bakın araştırma kelimesinin heceleri 1, 2, 3, 4 heceden oluşuyormuş. Her bir heceyi kısa çizgilerle bir diğerinden ayırabiliriz.
Arasında ve, ile, ila, den, e anlamları vermek için kelimeler veya sayıların arasına kısa çizgi kullanılır. Aydın, İzmir yolu derken arkadaşlar Aydın ile İzmir yolunu anlıyorum ben bundan. Beşiktaş, Fenerbahçe karşılaşması, Beşiktaş ve Fenerbahçe karşılaşması demedim de ne yaptım? Araya bir kısa çizgi kullandım. 1914, 1918 Birinci Dünya Savaşı. Bu bir aralık. 1914 ila 1918 Birinci Dünya Savaşı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aralara kısa çizgi kullanmak durumundayız. Ancak kullanmayacağımız bir nokta var. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde kısa çizgi kullanılmaz. 10-15 yıl veya 3-5 kişi derken şu araya kesinlikle ve kesinlikle kısa çizgi koymayın arkadaşlar. 3-5 kişi, evet bak bu böyle bir kalıp ifade, araya kısa çizgi kullanılmaz. Evet, önemli olan yerlerini bitirdik. Bir de arkadaşlar şu şekilde iki kullanımı var. Matematikte çıkarma işareti sıfırdan küçük değerleri göstermek için de kullanılır. Ancak bunların bizim için bir soru değeri yok. Şimdi geldik uzun çizgimize. Uzun çizgi bir diğer adıyla arkadaşlar konuşma çizgisidir. Hem uzun çizgi hem de konuşma çizgisi olarak ifade edebilirsiniz. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için biz konuşma çizgisini kullanabiliriz. Frankfurt'a gelene herkesin sorduğu şunlardır. Şimdi sorulan sorular yani konuşmalar nelermiş? Konuşma çizgimi koydum. Eskişehir'i gezdin mi? Rothschild'in evine gittin mi? İşte bu konuşmaları konuşma çizgisiyle ifade ediyorum. Oyunlarda uzun çizgi konuşanın adından sonra kullanılabilir. Normalde konuşandan sonra hatırlayın Hacivat Karagöz vardı bir önceki videomuzda. Şuraya iki nokta kullanmam gerekirdi. Ancak iki nokta kullanmadan da direkt konuşma çizgisini kullanıp konuşmayı direkt buraya getirebilirim. İslam Bey ben daha ölmedim demiş. Bakın ne yapıyorum? Konuşma çizgisi ve konuşulan cümle. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu. Şimdi konuşma kısmı gelecek. Hancı dedim, bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu? Arkadaşlar burada konuşma bölümü farkındaysanız tırnak işaretleri içerisinde alınmış. Buraya bir daha konuşma çizgisi kullanmıyoruz. Bilginiz olsun. Evet, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda tırnak işaretini anlatmaya çalışacağız size. Bunun dışında kesme işaretini ve düzeltme işaretini anlatacağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.